Harun-ı Reşit meşhur Abbasi halifesi biliyorsunuz. Abbasiler Resulullah sülalesinden. Hanımı Zübeyde vardı onun biliyorsunuz. Mekke'de suyu yaptıran kadın. Bir gün satranç oynuyormuşlar halifeyle. Halife yenmiş Zübeyde'yi. Demiş ki çırçıplak olacaksın halife işte. Sarayda dolaşacaksın. Zübeyde demiş etme efendi ben Müslüman. Evet demiş. Çırçıplak yaptırmış Zübeyde'yi, sarayda dolaşmış Zübeyde. Gitmiş odasına 10 gün hasta yatmış. <clears throat> 10 günden sonra Harun-ı Reşit tekrar Zübeyde'yi çağırıyor. Bir oyun daha istiyor ondan. Bu sefer Zübeyde yeniyor Harun-ı Reşid'i. Diyor ki ne istiyorsun? İneceksin aşağı mutfağa diyor. Herif diyor. İneceksin aşağı mutfağa. Orada en çirkin cariye kim ise milletin içinde ondan yatacaksın diyor. Aman diyor musun? Aa, diyor. Harun Reşit bu işi yapıyor. O cariyeden bir çocuğu oluyor. Abdullah Me'mun. Bir de Zübeyde'den oğlu var Mehmet Emin. Ama bunu Zübeyde ile Harun-ı Reşit'ten başka bilen yok. Harun-ı Reşit irtihal ediyor. Mehmet Emin halife oluyor. Mehmet Emin'le Abdullah Me'mun kardeşiz biliyorlar. Zübeyde'den biz biliyorlar. 3-4 sene Mehmet Emin halifelik yaptıktan sonra bak bu hikayenin altından ne çıkacak? Hepiniz ağlayacaksınız. Kardeşini Memun katlediyor. Koparıyor kafasını. Yerine geçiyor. Zübeyde de ağlıyor tabii. Kendi oğlu. Öteki de onun oğlu biliyor. Zübeyde yaşlanmış o zaman ağlıyor. Memun gelip yanından geçerken diyor ki bana beddua mı ediyorsun valide diyor. Ana diyor. Zübeyde diyor. La vallah ya emir müminin. Hayır diyor, beddua etmiyorum. Oğlumun saltanatına ben mani oldum. Ben onu katlettirdim.
Nasıl olur ana diyor. Anlatıyor. Anlatıyor. Sen diyor falancısı, ben satrançta da yenildiğim, galip geldiğim zaman Harun-ı Reşid'e bunu yaptırmasaydım sen doğmayacaktın. İşte bu Memun. Bu Memun İmam-ı Hanbel'i çağırıyor yanına halife olduğu zaman. Diyor ki Kur'an mahluk mudur, münzil midir? Mahluk demek yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz tarafından yazılmıştır. O mu söylemiştir bunu, yoksa melek vasıtasıyla inmiştir? Ya eyyühel müminin diyor, münzildir. Yok mahluktur, yok münzildir. <clears throat> İmam-ı Hanbel'e müthiş eza cefa ediyorlar. İmam-ı Hanbel'e. Ellerini bağlatıyor. Kendisini sopayla o kadar vurduruyor ki dişleri kırılıyor İmam-ı Hanbel'in. Hayır diyor, münzildir. Nihayet o kadar Memun kızıyor ki kırbaçla sarayda milletin içinde mübarek İmam-ı Hanbel'i dövmeye başlıyor. Bir serafesi var. Arapçada serafe don demek. Üstü çıplak. Elleri bağlı böyle arkaya, kırbaç içinde. Ya Hanbel nedir bu diyor. Efendim donu düşeceği zaman Ya Rabbi dedim, beni bunlara rüsva etme dedim diyor. Bunun üzerine Memun yaralarını tedavi ettiriyor Hanbel. Aradan bir müddet daha geçiyor. İmam-ı Hanbel'i <coughs> bir çuval içinde döve döve öldürüyorlar ve asıyorlar. Bu mübarek zat. Cenazesine 40 bin kişi gitmiştir İmam-ı Hanbel. Bağdat'ta yatıyor kendisi. 40 bin kişinin içinde 15 bin Yahuda varmış, Yahut varmış. Hepsi Müslüman oluyor. Niye Müslüman oldunuz söyleyemeyiz size diyor, bir tecelli oldu. İmam-ı Hanbel bu kadar büyük. O devrin evliya-i kiramlarından Ahmet Hazai Hazretleri vardır. İmam-ı Hanbel'i rüyada görüyor. Kendi kitabında şey eder. Ya Hanbel nasılsın diyor. Çok dikkat edin aziz Müslümanlar. Nasılsın? Mağfiret oldum ya Hazrat diyor. Ahiretteyim. Ancak 3 gün elem ve gam içinde kaldım ahirette diyor.
Niçin diyor? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iki defa yanımdan geçti diyor. Mübarek yüzünü benden sakladılar diyor. Böyle ederek. Bu bana büyük kan verdi. Üçüncü defa geldiklerinde yüzüme baktılar diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yüzüme baktı diyor. Ben de dedim ya Resulallah, Kur'an münzildir, mahluk değildir dedim. Beni katledirler. Bundan dolayı mı bana darıldın demiş. Hayır buyurdular. Ehli beytimden bir kişi seni bir gayri hakkın katlettirdiğinden senden haya ettim de bakamadım yüzüne demiş. Yani bakar Resulullah'a da ya Resulallah senin kanından birisi beni bir ayrı hakkın katledirdi, hatırından geçer, haya ettim demiş. Resulullah buydu. Bu haya olacak bizde. Oldu mu oğlum? Minareyi elinden kaldırırsın yukarı. İşte İslam bu. Herkesin bütün kitabı kainattan aldığı ilmi kalbiye göre mevki manevisi, derecesi, asteğmen mi, teğmen mi, yüzbaşı mı, binbaşı mı, yarbay mı, albay mı, paşa mı, orgeneral mı olduğu belli olur.